Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzun konusu üçlü dorse ile söz vermiştim. elli like basanlara buradan çok teşekkürler. Üçlü dorseyi aldık, trafikteyiz, etkinlikteyiz bu arada. Adminler çok var. Görmüş olduğunuz gibi her tarafta adminler var. Etkinlik için arkadaşlarımız falan var oyundaki chatten. Umarım yolda kalmayız. Üçlü dorseyle nihayet girdik. Umarım sıkıntı olmaz. altmış like gelirse bir şeyler yaparız bu arada. <laughs> Dörtlü dorse alırız bu arada. Hepiniz hoş geldiniz. Murat abi de var. Hoş geldiniz Murat abi. Sefalar getirdin.
Hoş bulduk Adem.
Umarım yolda kalmayız abilerim, kardeşlerim.
İnşallah.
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 Yükümü söyleyeyim bu arada, yükümüz. Arkadaşlar yükte otuz dört tonluk bir yükümüz var. Tomruk taşıyoruz. Çok sıkıntılı bir yük. Yani gidemiyoruz, bakın görmüş olduğunuz gibi. Bak gazı köklüyorum şu anda. Maalesef ki yani beş ile altı ile gitmeye çalışıyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Arkamda baya bir sıra var. Görmüş olduğunuz gibi baya bir etkinlik için yani yolları falan kapatan adminler falan var. Orayı göstermedim ben zaten önceki videoda aynı şekilde göstermiştim. Bu arada webcam kamerası bozulduğundan dolayı webcam kamerasını maalesef ki ama maalesef ki gösteremiyorum. Webcam kamerası bozuldu arkadaşlar. Çok üzgünüm ama bozuldu yani. Sponsor olmak isteyen, destek vermek isteyen, hediye etmek isteyen bir webcam kamerası, hani Logitech tarzda markalı varsa hediye edebilirler. Bilginiz olsun. Her zaman açığımdır bu konuda. Bilginiz olsun. Instagram veya Discord sunucumda ulaşım sağlayabilirsiniz. Aşağıda açıklamalardan gelebilirsiniz. Bilginiz olsun. Artık webcam kamerası da gösteriyorum yani. Aşağıdan açıklamalardan gelebilirsiniz.
Linkini bari bırak.
Linki var abi açıklamalar. Sıkışacak doğrusu açıktan al. Bu arada Murat abi de önde. Bilginiz olsun. Murat abi de Player Marker elli dört yeşil nick var ya. O da Murat abi. Abi çok açıktan al.
Yok, kalkmıyor kamyon.
Çık, sıkıştın mı?
Hmm.
Yapma abi. Evet arkadaşlar, üçü dorsada Murat abi takıldı bu arada. Adminler de var. Bilginiz olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi Murat abi çıkmaya çalışıyor. Arka dorsesi kaldı. Bilmiyorum, bizim dorse biraz sol yapamam, sol yapamaz mısın?
Yok, kamyon kafası atıyor ya sola.
Yaparsın abi. Hadi aslan parçası. Kurtardı gibi.
Hı hı. Kurtaramadı ya.
Ad, admin geliyor. Kilitleyecek büyük ihtimalle seni.
He?
Kilitleyecek bu arada büyük ihtimalle. Chat'i açtı. üç iki
Kurtardım. Yok.
Sa sola doğru yap. Sol yap. Sol sol. İyi çıktı. Hadi bakalım. Bismillah, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allah'ım inşallah beni utandırma ya Rab. Ya Rab beni utandırma ya Rab. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi çok açıktan alma, almaya bakıyorum arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntılı durumda herhangi bir kalabiliriz.
Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi arkaya kurtardım arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok bu arada. Arkaya da bakalım.
Evet.
Bak arkaya kurtardım ben. İyi, rahat, rahatım.
<unintelligible> Arıyor da geliyorum sanki.
Evet. Sol tarafta herhangi bir sol tarafı da sıkıştırabilirim diye düşünüyorum.
İn aşağı. Yo, <unintelligible>
Sol tarafı açıktan alalım sağdan.
Dedim dedim ara
Evet.
araba da vardı.
Evet, rahat şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Adem bu virajı dö- dönersek iyi. Dönemezsek
Sıkıntı abi.
Önden sağdan.
Abi döneceğiz evvelallah biz elli beş like aldık abi. Döneceğiz abi. Arkadaşlarımızı, izleyicilerimiz elli beş like attı. Bir şekilde dönmeye bakacağız abi. Profesyonelliğimizi her zaman gösterelim.
Ben buldum parayı yavşak.
Hadi bakalım arkadaşlar. Gerilim müziği başlayalım abi.
Bu saat nereye çıktın?
Yasin'cim hadi ilerle abi.
Eee, ben sen tıraş
Yasin.
Tamam olunca arar.
Murat abi kaldı mı? Ha, dur, durmuşsun bu arada. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gelmeye çalışacağız.
<unintelligible>
Bilmiyorum yani. Üçlü dorseyle nereye kadar varacağız bilmiyorum ama bir şekilde çalışacağız bu arada değerli izleyicilerimiz.
Ha. Ha.
Yasin burada durdu. Niye durdu bilmiyorum ama abi ben açıktan alsam daha güzel olur bu arada.
Yani o
dönebilir açıktan.
Çok sıkıntılı durum yani, ne yapacağım ne yapacağımı bilmiyoruz. Murat abi de dorseye çarpıyor ama açıktan alırsan abi rahat şekilde geçebileceğimizi düşünüyorum ben. Yasin kardeşim de bilmiyorum çok mesafesi var. Ya da trolleyebilir de bu arada, beni yokuşta kaldırıp sıkıntı yapabilir. Hala izleyen arkadaşlarımız varsa mutlaka like'lar atalım. İlerliyor bu arada Murat Kaptan abi. Açıktan alıyor bu arada Murat abi. Süper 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 süper. Abi süpersin be. Hey yavrum benim. Geçti Murat abi, geçti, sıra bizde arkadaşlar. Hadi bakalım, let's go. Evet, biz önemli olan bizim kalmamız arkadaşlar. Murat abi çıktıysa biz de çıkarız diye düşünüyorum. Evet, geçiyoruz şu an itibariyle.
Çimenlerden dön, çimenlerden.
Aynen, çimenden dönersek daha rahat şekilde çıkacağımı düşünüyorum ben arkadaşlar. Evet. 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 Rahat şekilde çık bu arada arkadaşlar. Süper süper süper. Evet, görmüş olduğunuz gibi kameraya bakın, çıktık. Bir önümüzdeki bir sürü virajlar var. Bakalım onları deneyeceğiz arkadaşlar. Hala videoyu seyredin bu arada. Sakın atlamayın arkadaşlar. Banlık olaylar olabilir. üç dorseyi hiç kimse kullanmıyor. Profesyonel oyuncular kullanıyor sadece arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Evet.
Hı.
Ağzım kurudu. Şöyle asfalt kazıcı makinesi var. Zaten önceki videoda gösterdim. İşte bu viraj biraz rahat alırız ya. Bu virajda herhangi bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum bu arada.
Ya sağ taraf çimen ya. Sağ taraftan rahat döneriz.
Ee, önümüzdeki virajlara bir bakalım arkadaşlar. Ama sözümüzü tuttuk bu arada arkadaşlar. elli like dedik. elli beş like attınız. Siz bir tanesiniz. Bu videoda da altmış like istiyorum bu arada. altmış like'da bir şey, yine bir şeyler yaparım. altmış like arkadaşlar. İlerliyoruz tekrardan değerli izleyicilerimiz. Sarı kısım M P'nin etkinliği arkadaşlar. Alp Dağları'nda Innsbruck tarafında şu an itibariyle bir hafta Innsbruck tarafında tek bir gidiş var. Gidiş gelişli yol yok. Bilginiz olsun. Volvo. Bu tırımızda Volvo aldık arkadaşlar. Iveco D A F alsaydık belki sıçardık bu arada. Kalırdık yolda. Yine geriye doğru bakmaya çalışıyorum ben.
Abi beton bariyerlere denk geldik bu arada. Umarım sıkışmayız.
Umarım.
Evet şimdi biz bu, bu arada ben ilk defa kullanıyorum bu yolda Alp Dağları'nda arkadaşlar. Üçlü dorse hiç kimse, yani ben benim deneyimim yok. Kalabiliriz de dönemeyiz de, yollar dar virajlarda. Umarım sıkıntı olmaz. Evet, Yasin bu arada alt F dört çekti. Belli bir mesafe olsun abi, yokuşta kalmayalım.
Ersin şeylere geçtik, tırmanıyoruz yukarı doğru.
Abi. Oh tamam, arkaya da çarpmadık. Ee, en önemli husus arkadaşlar arka dorseyi değdirmemek bu arada. Değdirsek kalırız bu arada. Yükümüz otuz beş tonluk bir yükümüz var neredeyse. Sıkıntı. O yüzden çok dikkatli kullanmamız lazım araçları, tırları. Ki herhangi bir zarar gelmesin. Kalırsak direkt admin kickler ya da banlar. Banlanma riskini göze alarak bu videoyu çekiyorum. altmış like'ı mutlaka basın arkadaşlar. Sizler like basıyorsunuz. Böyle güzel içerikler yapıyoruz. Evet burası çok dar bu arada. Ben buradan açıktan almam lazım.
Adem, Ersin aç istiyorsan.
Efendim. Tamamlayayım abi. Abi tam yokuştayım ya. Bir yerde durursak abi açacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Sana basmayacağız da kime basacağız diyorum Ademciğim. Böyle şeyler var.
Eyvallah abi. <laughs> Bunun için az önce telefonda konuşuyordun abi. YouTube'da videodayım ya. O yüzden sesini kıstım. Kusura bakma.
Tamam Ademciğim. Az kaldı sola çıkmama.
Evet burası biraz daha geniş bu arada. Dönebiliriz rahat şekilde. Hadi bakalım. Let's go. Murat abi bu arada öğrendi bu arada ha. Bak açıktan alıyor. Taktiği anladım Murat abi. Adamsın be.
Yani biz buralar dört yüz falan çıktık ya.
Aynen öyle be abi. Ya şimdi yeni yol arkadaşlar. Şimdi yeni yol ya. Hani nasıl dönebileceğini bilmiyorsun. Hani bunu sakın denemeyin bu arada. Tecrübesiz oyuncular denemesin, sıkıştırır. Yani ben profesyonelime güvenerek, Murat abi de aynı şekilde profesyonele güvenerek alıyor bu yükleri. Siz sakın almayın. Bakın banlanırsınız. Sıkıntı. Murat abi değil mi? Yani profesyonel oyuncular alabilir bunu.
Aynen.
Hani nasıl, hani Dorse'nin nasıl dönebileceğini anlıyor önceden arkadaşlar.
Hadi be, hadi be, hadi be. Bedavadan gaz kesmeyin be.
Kesiyorlar abi işte, ne yapsınlar. <laughs>
Yok şimdi sola çıkmama az kaldı. Bir koy varacağım sola. Bir de ben boşlarsa geleyim.
Arkadan birisi çarptı bana. Evet görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hala çıkmayı deniyoruz. Evet görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burası da biraz biraz geniş gibi ya. Dönebiliriz gibi düşünüyorum ama bakalım.
Burası zor Adem. Kenarda bariyer var.
Nerede bariyer var?
Gel.
Yok abi oraya kadar geçerim ben ya. Abi burası sıkıntılı işte ya.
Hmm.
Evet arkadaşlar sıkıntılı yere geldik. Abi Ghost Mode mod geç geç geç. Ghost Mode modu var. Ghost Mode mod abi geç durma.
Yok bir şey olmaz ya.
Abi o yirmi saniye var yirmi.
<clears throat>
Abi yokuşta durguttun işte, sıkıntı beni ya.
Çok güzel aldık bu arada. Çok güzel döndük be. Devam abi.
Hayırlı yolculuklar abi.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Çıkamıyor mu abi?
Ya vitesi dü- düşüyor.
Topraktan da olabilir arkadaşlar. Asfalt çok değişik bir şey.
Aynen.
Sıkıntılı bu arada. Sana bir şey diyeyim mi? Trafiğin anasını ağlattık bu arada arkadaşlar. Trafiğin anasını ağlattık. Görmüş olduğunuz gibi herkes bizi bekliyor bu arada. Görmüş olduğunuz gibi herkes bizi bekliyor. Murat abi ne söylemek istiyorsun?
Kulaklığım çınlıyor.
Kulaklarımız çınlıyor bu arada, küfür etmeyin. Ya herkes bizi derken yani fazla yavaş gidiyoruz ya. Sana bir şey diyeyim mi? İyi sürüş yapıyoruz bu arada. Gerçekten ben güveniyorum. Yani gerçekten güzel sürüş bu arada. Adamlar şu an şaşırıyor lan, bunlar nasıl gidiyor lan maşallah subhana. Nazara değmezsek iyidir. Ah. Ananı avradını. Bir yere vurdum. Nazara değdi. Ne oldu abi, niye geri geri gidiyor? Uyarı yedi Yasin. Real Operation etkinliği böyle yani adminlerimiz falan var. Dur göstereyim hatta. Var mı burada admin? Yukarı tarafta admin var. Bilginiz olsun. Lan buraya her zaman gelsem ad kaç aşağılarda hep admin bu arada ya. Aa, admin de bu arada almış bak, gör, görmüş olduğunuz gibi. Sireni falan takmış gidiyor bu arada. Rahat, trafiksiz, rahat şekilde gidiyor.
Aleykümselam. Doğru.
Aleykümselam Doğan abi.
Alplere çıkıyor.
Aa, bana sıkıntı.
Bu çocuk niye çıkamıyor ya?
Ya mal çocuk çünkü abi ya. Arkadaşlar sabahtan beri bekliyoruz şu an itibariyle. Adam dorseyi taktı çıkamıyor. Ace, acemi yani. Bu belli yani. Acemi sürücü ne yapar? Şimdi, bu arada admin'i söyledim, hemen duruma el atacak. Bak şimdi kickleyecek.
Yok lan, bende boş orta var ya.
Üçlü dorsa aldık aldım.
Üçlü dorsayla ha, şeyden geldiniz siz değil mi? Hileyle geldiniz. Pezevenk.
Aa uyardı, admin uyardı şimdi. Hazır mısın? üç. Bak disconnect at diyor ya da F yedi çek diyor. Hadi gidecek, uçacak, kaçacak hadi. Aa dorse bıraktı. üç, iki, bir, sıfır gitti. Lan dorse bıraktı. Nasıl? Na, admin? Ha, biz yapsak banlanırız.
Lan diyor blokluyorsun diyor. Lan nereye blokluyorum ben? Sağ yapacak çıkacak ya. Ben arkada bloklama sanki beni.
Aynen öyle. Şurada ta kaya mı var? Taş mı var? Bir bakalım.
Adam, adam tek dorsadan taktırıyorsa biz üçlü dorsadan çıkıyoruz.
Aynen öyle. Adamlar tek dorsete taktırıyor. Biz üç dorseyle çıkıyoruz. Tecrübe her daim konuşur arkadaşlar. Biz tecrübeli, görmüş olduğunuz gibi üçlü dorse söz vermiş, vermiş olduk. Bu arada yeni D L C yani D L C dorse çıkacak ya, aynı bunun gibi bu arada abi. Üçlü dorse gibi uzunluğu. Bilgin olsun. Çiftli dorse. Yeni D L C'de Kohberar mı? Öyle bir şeydi ya ismi ya. D L C'nin ismini unuttum, söyleyemiyorum arkadaş. Yeni çıkan D L C dorsesi işte. Admin var bak, polis admini. Ey yavrum bak, buraya kontrol ediyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bize kontrol edebilirler burada. Lan bunlar banlayacaktım. Ne güzel dönüyor bunlar. Ne güzel tır kullanıyor ya. Helal olsun be. Player'a bak be. Gerçekten playmaker gibi. Admin'e bak, sirenleri yakmış. Eyvallah admin kardeş.
Tecrübe tecrübe admin.
Ya burada du- durulur mu kardeş?
Daha, e, admin serenleri yapmış. Görüyorsun admin bak görüyorsun bak tecrübeli kişiyiz.
İyi tamam hadi.
Oo admin Ghost modla sakın doğmayın diyor. Vallahi banlanırsınız diyor.
Neden? Fark etmez ya, saat sıkıntımız yok.
Lan Volvo ya helal olsun be. Volvo çıkıyor bu arada gerçekten var ya. Yani bir daf alsaydım bir iveco alsaydım çıkmazdı arkadaşlar. Yani Volvo gerçekten hakkını veriyor bilginiz olsun. Murat abi değil mi abi çıkıyor rahat şekilde. Bu Murat abi de Renault bu arada.
Aynen.
Renault da çıkıyormuş ya. Senin kaç ton bu arada?
otuz dört ton.
Bak sağdaki de üç dorse almış ha. Ulan seni gitti seni.
Ama o taktırdı.
Taktırdı mı o?
Hmm, o biraz zor çıkacak. Bir tane ben de taktırdım.
Taktırma abi taktırma aman. Sen kap taktırırsan ben de taktırırım. Ben taktırırsam arkadaki de bana taktırır. <laughs> O yüzden taktırma. <laughs> Takarlar bizi abi.
Ya.
<laughs> Doğan abi de bize...
<laughs>
Doğan abi de tam makar adam ya.
Ver de içeyim anne bari ver.
Evet arkadaşlar şu an çıkmaya çalışıyoruz. Murat abi de. İyi, Murat abinin biz de aynı şekilde devam edersek Murat abi gibi arkadaşlar rahat şekilde çıkacağımıza inanıyorum. Benim videoda görüp aynısını almak isteyen arkadaşlarımız olacak babayı. Abi ben banlandım. Kardeşim banlanırsam benden sorumlu değil. Ben sadece video içerik çıkartıyorum. <laughs> Bilgin olsun. Yok ben banlandım. Yok şöyle yok böyle. Sıkıştırdım biraz. Gelmeyin sakın ha böyle tür şeylerde arkadaşlar. Ben karışmıyorum. Sadece vermiş olduğum sözü tutuyorum ben. İzleyicilerim elli like dedi. Üçlü dorseyi aldım. Sizler için kullanıyorum şu anda üçlü dorseyi. <laughs> Ya estağfurullah, beceren arkadaşlar vardır illa ki.
Alo.
Alo.
Oluyor ya.
Hı?
Ekran diyorum siyah siyah oluyor.
Skoda'ya bak, Skoda'ya. Aralardan girmeye çalışıyor. Ulan var ya. Sen nesin abi ya? Toretto Toretto musun ya? Baba baba baba. Nasıl geliyor bak görmüş olduğunuz gibi. Lan baba aralardan girmeye çalışıyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Arkası var ya az çakal değil bu Skoda ya. Yemin ederim var ya. Biz kaptırmayız umarım ya. Sen rahat dönebildin mi bu virajdan? Abi.
Çok dıştan aldım.
Ben de dıştan almayı deniyorum da. Ah adam var. Ya bu nereden geldi ya? Ghost Mod modda mısın mübarek? Bunlar hep Ghost Mod moddan geliyor ya. Kim bunlar?
Düzeldi mi lan? Düzelmiş vallahi. Bak ne diyor? Volvo Tenekesi çekiyor mu diyor birisi. Çek.
Çekiyor çekiyor aslan parçası kim yazıyor? Efe. Çek, çekiyor kardeş. Anasını bile ağlatıyor Volvo. Adamlar Ghost Mod moddan gitmeye çalışıyor ya. Admin uyarı Ghost Mod moddan gitmeyelim arkadaşlar. Bu arada ben bunu kaydını alırsam direkt banlanır, banlatırım ya. <laughs> Banlatmaya yönelik mi oynasam acaba? Şimdi abi ne alaka?
Kardeş geçeceğim ya.
Takip etmeyin lan bunu.
Üçlü dorse kullanmak bayağı bir yoruyormuş arkadaşlar ya. Bak gerçekten göründüğü gibi değil.
Aha.
Ne oldu? Taktı mı?
Burası bayağı sıkıntı. Adem.
Cid ciddi mi?
Yok takmadım da. Ha, dur bakayım.
Lan ne geliyor? Gölge geliyor. Ha benim gölgemmiş. <laughs> Kickledi admin. Çık.
Çıktı.
Oradan çık. Abi sen oradan şey yaptın mı? Döndün mü?
Döndüm. Hızlan hızlan oradan.
Nasıl hızlı? Anlamadım.
Ama bu, bu buradan hızlı gir hızlı biraz şey yapıyor.
Abi, a,
Taktırıyor öyle hızlıdan dolayı kurtarıyor.
abi sen rahatla takıl. Biz kaç yılımız E T S iki'de geçti ya. Sen sadece devrimi düşürme.
Tamam.
Devrimi düşürme.
Bu biraz çok kötü. Ben düştü benim zaten.
Abi hay senin yapacağın işe tüküreyim diyeceğim de yanlış anlarsın diye tüküremiyorum maalesef. <laughs> Tühmüş.
Hı. Ha canım. Innsbruck'tan çıktık. Zaten Klagenfurt'tan gelemiyorsun galiba o tarafa.
Yok abi bir haftada bir değiştiriyorlar. Bu arada onu da YouTube'dan videosunu geç söyleyeyim. Bir hafta burası böyle. otuz Ağustos on üç Eylül'de bitecek. Bilginiz olsun. Bunun bir haftası şey Innsbruck'tan Klagenfurt'a gidecek. Ama Innsbruck'taki diğer hafta şey olacak. Kapanacak. Bilginiz olsun. Ya abi senin yüzünden kaldı, kalacağım ben ya.
Ya ne benziyor? Bizim kamyon zaten gitmiyor.
Devrimi düşürdün yemin ederim ya. Abi otuz beş tonluk bir yükümüz var. Murat abi yüzünden devrimi düşürdü ya. Abi hızımı düşürme bak. Hız aldım.
Hızını düşürmem de bu adam bu rampada kalmış.
Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin ya.
Ne oldu lan?
Adam beni yokuşta durguttu. Gerizekalı kuş beyinli ya. Mal ya, mal ya. Ya üf.
Güvenli yolculuklar.
Hadi be Volvo be. Evet. Şurayı da aldık mı? Hadi aslan parçası be. Hadi be Volvo. Hadi be. Yaparsın be.
Yaptı mı?
Yap etmeye çalışıyorum. E, alt alt sürttü. Alt alt tampon sürttü Dorse'nin altı şey var ya. Zikzak yapmaya çalışıyorum bu arada. Ya gerizekalı kuş beyni beni durguttu ya. Zikzak yapmaya çalışıyorum bu arada. Arkadaşlar böyle yapınca da hızınızı daha çok alıyorsunuz. Bir de yola, asfalta şuradan gidersiniz hızınızı alırsınız bu arada bak.
Tamam ben zirveye çıktım. İniyorum aşağı.
Admin beni seyrediyor anasını satayım ya. Bunu raportlayayım diye.
<laughs>
Yolu kapatmış mı o? Aman abi yolumu yokuşta durgutmayın ha. Admin de bile söverim vallahi admini. Evet arkadaşlar buralara bir şey falan yapılmış. Tekrardan güncellemişler buralara. Baksana. Aa, park etmesinler diye neler neler yapmışlar. Oyuncular burada park ediyorlardı. Dayıcım ne yapıyorsun dayıcım? Alo. Tamam sorun yok sorun yok sorun. Zirvedeyiz abi.
İniyoruz aşağı.
İyi abi oh be buraya da çıktık arkadaşlar. Evet görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sağ salim şekilde yokuşta Tamamladık abi. Şimdi rahatız. İstediği kadar durgusunlar. Bak burada pilot araçları falan var. İstediği kadar yokuşta durgusunlar diyeceğim de. Dur abi dur. Durgutmasın dur. Hocam buraları park yeri çekmişsiniz de iyi hoş da. Geliyorum. Ben Kemal.
<laughs>
Gel of be, yemin ederim rahatladım ya.
Çıkınca rahatladın değil mi?
Vallahi bak inince rahatladım şu an ha. Ya yaptım yani. Banlandı o kişi. Bak reporttan banlandı gördünüz mü? Bak raporu inceleniyor bu arada. Banlanmadı ama incele incelemeye aldılar.
Tamam, dosya yolda mı kaldı? Yolda kalmış ya. Tüh.
Sen yolda kaldı mı sen abi?
Yok, yolda kalmadım da.
Şimdi sen buraları geçtiysen ben de geçerim diye düşünüyorum.
Bekliyorum seni. Yani.
Arkadaşlar söz verdiğimiz gibi her zaman sözümüzde bu dururuz evvelallah bu kanal. Yani teşekkür ederim. Sözümüzü tuttuk. Geçtik mi geçtik üçlü dorseyle. Şimdi rampa aşağı keyfimize bakıyoruz be beyler bayanlar. Biz ne bedeller ödedik. Bir oyuncumuz düşmüş buraya. Burası sıkıntılı. Dur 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 dur. Hayda hayda rinda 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 rinanay. Burası sıkıntılı beyler bayanlar. Burada bu şeyler var. Kaptırma, kaptırma. Sıfır geçtim. Sıfır geçtim. Ananı avradını. Arka dorseyi resmen yılanladı abi. Sıyrıldım. Yemin ederim bu işi dorseyi de kullanıyoruz ha. Allah billah. At abi üçe. Evet. Gerçekten güzel bir videoydu arkadaşlar. Yani güzel oldu. Anam! Şurada da bir keskin viraj varmış. Bütün virajlara geçebildin mi sen ya Murat abi?
Geçtim geçtim çok rahat bundan sonrası.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Murat abi çimenlere falan gidiyor. Hayırdır abi? Otlanacak mısın? Hayırdır?
Bekliyorum seni.
Tren, yemin ederim tren gibiyim ha. Ey yavrum benim be. İyi dönüyoruz ha. Ya bakma önümde şey olmasa arkadaşlar. Giderim de biraz daha.
O son önüne çıkan adam çok yaptı öyle olsun.
Yokuş. Abi beni iki, iki kişi sıkıntı soktu. Bak Ghost Mode'la adamlar duruyor. Hızlı gideceğim diye gerizekalılar kuş beni anlamıyor. Sen beni solladın. Ghost Mode'dan işimden geçti. Önümde de trafik var. Senin peşine takıldı. Sonra oyundan çıktı adam. Dur, beni yokuşta bayağı bir durguttular bu arada ya. Bu arada Volvo iki almışım. Eğer bu Volvo'yu almasaydım, bu tırı almasaydım yolda kalırdım ben. Gerçekten yolda kalırdım ya. Sıkıntı abi. Adamlar Ghost Mode'da iş yapıyor. Geçiyorlar işimden. Öndeki tırla ben mesafemi ayarlamaya çalışıyorum. Hani yokuşu direkt hızlı şekilde geçeyim diye. Tamam mı? Rahat şekilde devrimi düşürmeden yokuşta hızımı alarak o yokuşu tırmanmak, tırmanmak için seninle beraber mesafe oluşturuyorum. Ama adamlar Otokayıt alarak Ghost Mode bottan içimden geçiyorlar, senin arkanda duruyor. E ben yokuşta kalıyorum abi. Ne olacak? O, o yüzden çok sıkıntı çektim ben ya. Bir tık. Abi webcam kamerasını benim yüzümü falan görseniz arkadaşlar o kadar sinirli haldeydim ki yüzüm falan değişti ya. Ama webcam kamerası bozuk. Sponsor olmak isteyen arkadaşlarımız, abilerimiz varsa sponsor olabilir. Bak hiç iki kamerasına bakmıyorum bu arada. Ona göre ayarlıyorum, hesaplıyorum. Evet arkadaşlar. Burada videoyu noktalayacaktım. Neyse. Gişelerde noktalarız. Oh, camı da kapattım bu arada. Sohbet edelim arkadaşlar. Hey, ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor arkadaşlar ya? Yorumlarda son gelen yorumlarda elli beş like attığınız için gerçekten mutluyum, huzurluyum. Yani kanalın böyle olmasını istiyorum ben ya. Mesela elli like diyorum, elli like. otuz like diyorum, otuz like. Hani fazla bin like, sekiz bin istemiyorum ki. Kanalın algoritmasına göre, hani kitlesine göre ben ona göre şey yapıyorum. Like, like istiyorum bu arada. Teşekkür ederim attığınızdan her biriniz için.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Buradan da Murat abiye çok teşekkür ederim videoya katıldığından dolayı.
Ben teşekkür ederim ya davetlerin için.
Rica ederim. Birisi kicklendi abi.
Ney? Ben bu dorsadan çıkmam bir daha ya.
Abi vallahi bu dorsale bir daha çıkmayız. Çok sıkıntılı ya.
Bu dorsaya çıkmam.
Çıktık. Yap, yani başardık. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Üçlü dorseyle yani kendi deneyiminiz, kendi tecrübeniz varsa, hani ben yaparım gibi düşünceniz varsa mutlaka şey yapın. Efendim diyeyim, gelin üçlü dorse bayağı bir macera ama bayağı bir sıkıntılı arkadaşlar. Yani dediğim hususları unutmayın. Adam sizi beklemiyor. Ghost mode'dan içerisine girmeye çalışıyor arkadaşlar. Siz mesafe açıyorsunuz hani yokuşta iyice devir düşmesin diye mantık olarak düşünüyor, düşünüyorsunuz ama Ghost mode'dan moddan işinizden girdiği için adamlar sizi durgutuyor yokuşta. Bunlara çok çok dikkat edin. Bilginiz olsun. Direksiyon kamerası kapanmış bu arada ya.
Evet, bölünmüş yol da bitti.
Evet arkadaşlar, güzel bir yolculuktu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Zaten bu yolda da biz bitiririz diye düşünüyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.